Bir kirli mendil diyelim mi? Haydi bakalım o zaman. Haydi bakalım. Bütün elleri havada sevgi bağışlıyorum. Haydi Amasya. Bütün eller. Helal. En çaresiz günlerinde yanında ben olmadım mı? En gariban günlerinde yanında ben olmadım mı? Sevdiklerin neredeydi? Derdini ben bölmedim mi? Anan bacın neredeydi? Derdini ben bölmedim mi? Beraber yapılmaz ki Ayşe'ye bu kirlenmiş bir sokaklara. Ay ay. Kirlenmiş bir mendil bile sokaklara atılmaz ki.
Öyle olsun. Ne yapalım? Mahşerde elim yakanda, aşkım sana. Vay vay. Her şeyimi helal ettim, kalbim sana zıkkım olsun. Bütün elleri havada sevgi bağı istiyorum. Arka taraf neredesin? Hadi bakalım. Sev dedin de sevmedik mi? Sana kıymet vermedik mi? Sev dedin de sevmedik mi? Kadir kıymet bilmedik mi? Bedenimde bir can kaldı, istedin de vermedim mi? Bedenimde bir can kaldı, istedin de vermedim mi? Beraber yapılmaz ki Ayşe'ye bu kirlenmiş bir sokaklara. Helal olsun size. Kirlenmiş bir mendil bile sokaklara atılmaz ki. Öyle olsun. Ne yapalım? Mahşerde elim yakanda, sevgim sana. Her şeyimi helal ettim, kalbim sana zıkkım olsun.
Öyle olsun be bir tanem. Öyle olsun. Ne yapalım? Öyle olsun. Ama şunu unutma. Her şeyimi sana helal ediyorum desem. Her şeyim sana helal desem. Aşkım sana, sevgim sana, seven bu yüreğim sana. Haram olsun, zehir olsun, zıkkım olsun be, zıkkım olsun. Öyle olsun, öyle olsun. Ne yapalım, öyle olsun. Mahşerde elim yakanda, aşkım sana haram olsun. Her şeyimi helal ettim, kalbim sana. Ne diyorsunuz? Haram mı olsun, helal mi olsun gene de? He? Tabii canım. Bakalım haram olsun diyenler alkışlasın. Helal olsun diyen alkışlasın. Yemin ediyorum var ya bak. Helal olsun diyenlerin yüzde doksanı erkek. Gördün değil mi İrem? Gördün değil mi?
Yarı yarıya bence.
Bence erkekler daha çok helal olsun diyenler.
Vallahi mı? Kız bayanlar helal mi haram mı? Bir alkışlayın bayanlar. Bizim hakkımız daha çok erkeklerde.
Öyle olduklarını bildikleri için diyorlar ki yine de helal olsun boş verin diyorlar.
Değil mi? Helal olsun diyor. Doğru.
Hiç de helal falan olmasın anam. Benim kalbimi kırdıktan sonra hem zehir olsun hem zıkkım olsun, vallahi haram olsun.
Aynen öyle. Abo!
Vallahi billahi.
Abo!
<laughs> Yok öyle yok. He, yap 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 ondan sonra helal olsun. Var mı öyle bir şey Zafer? He? Var mı öyle bir şey? Yok değil mi? Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun Zafer. Evet sevgili dostlar. Hareketlenmeye hazır mıyız yine? Alkışları göreyim havada. Alkışları göreyim. Haydi Caner Kapan buyurun. Haydi bakalım. He he he. Bütün alkışlar havada. Eller arka taraf. He he he.
Kızların hepsini çatlatacağım. Yeni bir bomba patlatacağım. Kızların hepsini çatlatacağım. Yeni bir bomba patlatacağım. Birileri beni sallasın, yoksa kafayı tırlatacağım. Birileri beni sallasın, yoksa kafayı tırlatacağım. Beyaz ata binmiş, kalbime girmiş, bizim eve gelmiş, şuna bak bak. Aşkım buyur buradan yak. Beyaz ata binmiş, kalbime girmiş, bizim eve gelmiş, şuna bak bak. Aşkım buyur buradan yak. Şimdi hep beraber birlikte okuyoruz, tamam mı? Hazır mıyız? Kalbim vuruyor, doktorum ol da. Kalbim vuruyor, doktorum ol da. Hey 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 hey. Alkışlar, eller nerede? Hani? Allah. Babadan biraz zenginmiş, yaşamayı severmiş. Babadan biraz zenginmiş, yaşamayı severmiş. Kaynanam özel kuryeyle gelinine hediye göndermiş. Kaynanam özel kuryeyle Ayşe'ye hediye göndermiş. Beyaz ata binmiş, kalbime girmiş, bizim eve gelmiş, şuna bak bak. Aşkım buyur buradan gel. Beyaz ata binmiş, kalbime girmiş, bizim eve gelmiş, şuna bak bak. Aşkım buyur buradan yak. Kalbim vuruyor, doktorum ol da. Kalbim vuruyor, doktorum ol da. Bir dakika ya, bir şey söyleyeceğim. Hanımlar daha mı çok bağırıyorlar tiki tak diye? He? Şimdi o zaman, o zaman bir yarışma yapalım. Hanımlar tiki tak tak diye bağırsın. Erkekler de doktorum ol kendin bak. Tamam mı? Hazır mıyız? Hadi bakalım hanımlar o zaman. Bir, iki, üç, dört. Kalbim vuruyor, doktorum ol da. Kalbim vuruyor, doktorum ol da. Helal olsun size be. Helal olsun. Şimdi değiştirelim. Önce erkekler desin, sonra hanımlar, tamam mı? Hadi bakalım beyler, başlıyoruz. Kalbim vuruyor, doktorum ol da. Kalbim vuruyor, doktorum ol da. Helal olsun size. Hoppa! Ha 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 ha.
Kalbim vuruyor tiki tak tak, doktorum ol da kendin bak. Kalbim vuruyor tiki tak tak, doktorum ol da kendin bak. Kalbim vuruyor tiki tak tak, doktorum ol da kendin bak. Kalbim vuruyor tiki tak tak, doktorum ol da kendin bak.
Okuyalım bakalım.
Beraber okuyalım.
Peki.
Bir kez daha peri misin cin misin diyelim o zaman.
Fark etmez. Fark etmez hocam. Siz Ayşe Hanım'a göre çalın.
Hoppa!
Eller!
He,
Kabaoğuzlular! Es.
he, he, he.
Peri misin, cin misin?
Ben geldim evde misin?
Kimsecikler görmeden.
Perdeyi çeker misin?
Ah peri misin, cin misin?
Ben geldim evde misin?
Komşuların görmeden.
Perdeyi çeker misin?
Beraber.
Her yanı sallanarak, dudağın ballanarak, üstüme mi çöz ama öpeceksen doyarak. Her yanı sallanarak, ah dudağın ballanarak, üstüme mi çöz ama öpeceksen doyarak. Bütün alkışlar, hadi güçlü güçlü, eller havada.
Faytona binelim mi?
Buradan gidelim mi?
Sakin bir yer bulunca
Bir içelim mi?
Faytona binelim mi?
Buradan gidelim mi?
Sakin bir yer bulunca
Bir kahve içelim mi?
Her yanın sallanarak,
Dudağın ballanarak,
üstüme mi çöz ama
öpeceksen doyarak.
Her yanın sallanarak,
Ah dudağın ballanarak,
üstüme mi çöz ama
öpeceksen doyarak. Ama vay vay vay.
Amasyalılar! Bazen buralardasın,
bazen sıra kademsin.
Çözemedim ben seni.
Peri misin, cin misin?
Bazen buralardasın,
bazen sıra kademsin.
Çözemedim ben seni.
Peri misin, cin misin?
Her
yanı sallanarak, dudağın ballanarak,
üstüme mi çöz ama öpeceksen doyarak. Her yanı sallanarak, dudağın ballanarak, üstüme mi çöz ama öpeceksen doyarak.
ah Beyaz gelinliğim asılı kalsın, çeyizim sandıkta basılı kalsın. İstemiyordum ben, zorla verdiler. İsterse o yarim küsülü kalsın. İstemiyordum ben, zorla verdiler. İsterse o yarim küsülü kalsın. Sen ağlama kömür gözlüm, güle güle git. Belki bir daha göremem, hakkın helal et. Sen ağlama kömür gözlüm, güle güle git. Belki bir daha göremem, hakkını helal et. Teşekkürler.
Da Ayşe Hanım, Şöyle bir şenlik ağamız Hasan Davulcu'yu alkışlarla bir sahneye alalım.
Canım. Alalım bütün alkışlar.
Hasan Bey için şöyle kuvvetli bir alkış gelsin. Aynı zamanda Tarım Bakanı'nın da danışmanı kendisi. Şenliğimizin de ağası. Hemen Hasan abimi alalım.
Alkışlar güçlü gelsin.
Hoş geldin abi. Gel hayatım, mikrofonu tut.
Hoş geldiniz. Şöyle buyurun.
Gel. Hoş geldin abim.